Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTuber Life oyununa devam ediyoruz. Arkadaşlar pek istek gelmedi ama iki kişi izlemiş. Uzundu zaten. Yine bir başarı. Ben iki kişi de çekeceğim. Zaten oyunu da sevdim. En son 500 abone olmuştuk. YouTuber Life upgrade iptal. YouTuber Life. YouTuber Life. YouTuber Life. YouTuber Life. Oh my god. <laughs> Oğlum bu ne lan? Biz kız değiliz ki. En son 500 abone olmuştuk arkadaşlar. Oğlum ses ne kadar çok lan. Tamam, müzik dinlemeye zaten hevesli değil. En son bir 4-500 aboneye acayip yaklaşmıştık. Bugün devam ki. Bugünlük hedefimiz 1000 abone olmak. Ondan sonra 2000, 4000, 8000, 16.000, ooo, bir sürü gelişeceğiz. Şu bilgisayarda oyunlar çekip duruyorduk. Tabii biz artık derslerimizden de şey yapıyoruz. Ben biraz ders çalışayım arkadaşlar. Anam arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar, bu oyunda devamını gelsin istedim. Anne. Bak kızma, daha yeni ödevden geldim. Sarıl bak. Vay şöyle eşek. <laughs> Ne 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 ne. En sevmediğim şey öğrencilik. Bu arada okullar da başlıyor arkadaşlar. Cehenneme gideceğiz ya neredeyse. Çok kötü oğlum okullar. Okulu sevenler de var ama ben hiç sevmiyorum. Allah. Bugün hızlıca hedeflerimizi gerçekleştirmek istiyorum. Video kısa olsun. Zaten kesit alamıyorum. Hemen pi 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 piu piu diye yapacağım. Sonra bitti.
Son bir kez daha ders çalışak, uyuyak. Bugün şu biraz görevi tamamlayacağım. Ama garanti bir 1000 aboneye ulaşırız gibi geliyor, bilmiyorum. Aha. Bakın bir görev yaptık, ben bir uyuyacağım. Uyu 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 uyu. Yeni oyun al. Kanallara görün. Beni iki tane yeni oyun al diyor bana. Tamam, bir alışverişe git o zaman. Vallahi bugün bir sınava da gireriz. Tabii oyunda arkadaşlar, okullar daha açılmadı. İki tane oyun al ya. Aldım vallahi. Bir tane daha girelim. Video oyunu. Bakalım yeni şey yok. Aynen, yok yok. Vallahi arkadaşlar siparişimizi de ettik. Onları oynamayacağım. En çok hangi şeyindeyiz lan? En çok o videosunu çektiğimiz oyun hangisiyse onunla oynayacağım. Bayağı bir kötü linç yiyeceğiz ama aboneleri patlatacağız. Şu muydu? Bunu bir kere oynamıştık. Abi o zaman bir şunu oynayalım. PC. Tamam, şunları oynayak. Ne şat ya. Ben şatmam oyun falan. Şimdi ders çalışmamız lazım. Hatta ders çalışmadan bir video çekelim arkadaşlar. Bunu çekmeyecektik oğlum. Biz şunu çekeceğiz. Arkadaşlar bunu yapa yapa geliştireceğiz kendimizi. Kayda başladı. Sonraki isimleri manuel koymamıştık lan, değil mi geçen isimleri? Aynen. 2 1 2. Arkadaşlar vallahi burada da bize zaman harcattırıyorlar bildiğiniz ya. Normalde video çekmek bu kadar kolay olsa ulan babalarımız artık hep YouTuber olurdu da. Yok arkadaşlar, edit yapmak falan zor. Ben de küçüğüm, yapamıyorum. Şunun yorumlarını falan da yönetek.
Bizim 500 aboneye hedefimiz var. Sınav yapacağız. Arkadaşlar şuradaki gördüğünüz görevler var ya, hepsini tamamlayınca videoyu kapatacağım. Çok uzun video olmasını istemiyorum. Ve direkt abonemiz artmış. Bizimki şey yapana kadar ben bir telefona bakıyorum. Tak. Oğlum ben telefona bakmayacaktım. Şuradan bakıyorum. Şu para yok, para değil. Şu bu da değil. Video yönetmeni. Aha. Ay, iki tane şey yapmıştık da. Zaten iki video atmıştık. İyi. Ne? Merhaba telefon şirketimizden memnun musun? Memnun olmalı. Paramız düştü ya. O yanlış seçim yapmış. Okumadan yaparsan tabii. Neyse. Arkadaşlar bugünkü planım size açıklayacağım. Şunu yorumları düzeltsin de şu. Tamam. Bugün şunu yapacağız arkadaşlar. Burada 3 falan var ya, şu sona geldik mi fena bir abone geliyor. Onu yapacağız. Böylece hemen şey yapabileceğiz. Ben ders çalışacağım. Hedefimize hızlı ulaşacağız. Bu video çok uzun sürmeyecek. Yarım saat falan sürmez umarım. Sınavdan da artı almayı düşünüyorum. O zaman ders çalışmaya devam. Ama o fena uykumuz gelecek ha. Kırmızı olma lan. Aha. Bizim çocuk uyu, hemen uyu. Uyu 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 uyu. Ha. Ha. Açlıktan sarhoş oldu. <laughs> Uyu hadi uyu. Vallahi uyudu. Kalk bakalım. Yemek yiyelim arkadaşlar. Sonra da ders çalışmaya devam. Vallahi abonemizi arttıracağız. Hadi bakalım.
Oğlum burada da hayat ne çabuk geçiyor. Allah Allah. Oo tamam kral, aferin. Ders çalışmış bu. Kel olan. Hadi hemen videolar çekik. Allah oyun alışını çekiyoruz arkadaşlar. 10 dakika oldu şu anda videonun başladığına. 2x yapabiliyorsunuz, yapın. Sardırın. Çünkü bomboş şey oluyor arkadaşlar. Ben de çok uzun videolar yayınlamak istemiyorum açıkçası. No, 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 no. Video yayınla. Aha. Yes. Arkadaşlar 500 aboneye ulaştık. Annemiz geliyor. Eşek kadın. Ha, ödev yapınca evet. Canım oğlum. Yapmayınca bıçakla dalıyor hemen. Git tamam tamam. 1000 abone olacağız ha. Millet de hiç yapmıyor ha, kötü yorum. Maşallah. Çalışmak, malışmak. Çalış, çalış hadi bir işte çalışalım. Ne yardım et. Ne yardım et koş. Önemli olan saygındır koçum. Yapmazsan olmaz. Videoyu yorumlarına bak, yorumlara. Bakın arkadaşlar şu yeni görevleri de yapıyorum ben. Ara sıra. Helal lan. O ne lan? Bu kim lan? Oğlum çık şu evden. Eve kış mı attın ibiş? <laughs> Bizim oğlan eve kış attı herhalde arkadaşlar. <laughs> Şerefsiz çocuk. Bakalım. Ne diyorsun lan? Selam bir oyun oynarken video çekmek istiyorum ama her şeyi yapamam. Tamam. Şerefsize şey yapacağız. Çalış abi, ders çalışma. Ne yardım et. Bakın geldi şunun videosunu çekeceğiz sonra. İyi, o ödevleri ben şey yapıyorum, görevleri. Aha da bitti. Ders çalış bir dakika.
Vallahi arkadaşlar günlük işimizi bitirdikten sonra videoyu bitireceğim. Allah inşallah uzun olmaz. Bizim acilen uyuyalım. Şu çocuğun verdiği emaneti de hemen yapak ya. Uyan da şunun videosunu çek, sonra karıştırırız filan. Satarız anasını satayım, sonra bıçakla gelir doğrar bizi. Video çekeceğiz, video çekeceğiz. Anam niye geri dedik lan? Aynen hadi çek. Merhabalar arkadaşlar. Çocuk 2 merhaba diyor, oyun oynuyor. Anasını satayım, nasıl şey oluyor ya. Salak hareketler yaptı dostum. Tamam. 2 dakika hemen hallettik şu çocuğun şeyini de, kızın. Ben de dedim bu çocuk evinde ne kız arıyor. Dedim bir an herhalde eve kız attı bu manyak. Bekleyin arkadaşlar, tipe bakın zaten manyağa benziyor biraz. Hacı şunun yorumlarına bak, hemen ders çalış ha. Kızın da şeyini tabii verek de sonra delirir ha. Zaten annemiz delirince, annemiz bile delirince bizi fena ediyor. O kız delirirse var ya bizi 2 saniyede hasat eder hanım. Heh, kızım bak bir daha benden oyun falan isteme. Vallahi bıçakla keserim. Aferin yay bizim önümüzü. Tamam. Onayladır. Hadi defol hadi. Ya bu kızın şeyini yaptık. Ben niye yorumları aman. He? Etkinlik mi takvim? Tamam hadi hallettik. Yorumlarını yönetelim. Ders, yemek yiyip ders çalışalım. Konferansa gidelim. Oha, 1000 abone olmuş. <laughs> Arkadaşlar 1000 abone olmuşuk. Hayırlı olsun.
Abi ne ara ya. Vallahi 1000 abone olmuş. Ders çalışmadan yemek yiyelim. Arkadaşlar vallahi billahi 1000 abone olmuş neredeyse de. Bugün bir sınava da gireceğiz arkadaşlar. Sonra bitmişti. Gitti. Tuz oldu. Arkadaşlar biz bir 10.000 abone falan olak. Anasını bize o kadar şey bildirim gelecek ki. Ben bu oyunda belki ara oynamıştım. Arkadaşım öyle bir gelişmişti ki. Çarptırıyorlar adamı. Hani hiç bırakmıyorlar. Ders çalış, ders çalış. Sonra konferansa gideceğiz. Vallahi arkadaşlar artı alırsak annemiz bize bayılacak. Aha onu da vallahi hallettik. Şurada yayınladık. Ders çalış. Çocuğum bak artı alamazsan. Ya ben şey keserim ya annen. Oğlum bu da kaç saat ders çalışıyor. Tövbe yarabbim uyuyor. Allah arkadaşlar bu videoyu kısa yapmaya çalıştım elimden gelebildiği kadar. Yapamadıysam da özür dilerim. Sonucu göster. Oo! Oo! Alışveriş yapıcı. Ho ho! Anne sakın. Sakın. Aferin. Aferin. Arkadaşlar ne bir şey gelmiş. Şunun dediğini hemen yapmak zorundayız. Yoksa bizi bıçakla kesecek. Ne alayım, ne alayım? Şöyle komplon alalım. Bir tane de don alalım abicim. Bol pantolon azlık. Evet.
Dekorasyon bu mu? Ha, vantilatör abi terliyor sonuçta. Ha tamam anne tamam. Sınava da gidelim arkadaşlar. Konferansa gideceğiz mi? Aa vallahi konferansa gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum 1000 abone olmuş be. Vantilatörümüzü koyduk. Malum havalar sıcak. Bir dolaba bakak da sonra gidelim hadi. Değiştir hadi giysin kardeş. Tamam onu yine. Böyle gideriz arkadaşlar, böyle gideriz. No. Kart tamam. Ders çalış, ders çalış. Konferansa git abi, ne zaman gideceğiz? Ani hadi. Oğlum yeter artık ya. Bu da ne ders çalışmaya meraklıymış abi. Arkadaşlar 2000 abone olmayız inşallah. Ben bir günlük planım 1000 aboneydi. Hafize tamamlandı. Okula dönüş. Bir sınavımıza gireceğiz. Sonra arkadaşlar konferansa gidebilirsem giderim. Baktım gidemezsem. Hatta bir şu sınava girek. Arkadaşlar ben direkt şey yapacağım. Direkt videoyu kapatacağım. Yarın devam ederiz. Konferans. Yeah. Yemek yiyelim. Aha vallahi arkadaşlar sınav geliyor. A artı almayı bekliyoruz. <laughs> Aa, oğlum bir an önce ders çalıştım. Oha evladım sen yemek yiyene kadar 4 saat geçti. Oyunun mantığı biraz kötü olmuş. Adam bir odadan odaya geçerken bir saat geçiyor. Öyle son dersini çalmış. Vallahi şu anda sınava gidiyoruz. Artı alayım. Hadi artı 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 hadi lan. Koçum hadi yapabilirsin. O a tamam mükemmel. Tamam arkadaşlar ben bir konferansa gidebilir miyim diye bakacağım. Aha annem başarılı. Takvim.
Hiç şey yapmadım. Ne oluyor lan? <laughs> Ya Rabbi. Tamam. Şundan da parti aldık arkadaşlar. <laughs> Partiye gidiyoruz aynen. Hadi gidelim. İşte böyle şöyle açık giyinelim. Eş gitarcımla gidelim ya. Etkinliğe gidelim. Partiye gidelim. Dişko, mişko şunları da yapak. Vallahi arkadaşlar işimiz var, gücümüz var. Daha da beni partiye davet ediyorlar ya. Heh. Ne yapayım? Hoppa da kamasta ne kalakasta. Oh yeah. Ha, ha. Arkadaşlar ben gideceğim, eve döneceğim. Videoyu tam kapatacağım arkadaşlar. Gelip gelip şey oluyor. Hadi git buradan. Disco. Konferansa gidi yapalım. Şurada ne varsa. Vallahi arkadaşlar ben yaptım. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.